Benim kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar, like atmayın. Bugün menümüz, yemeğimiz patates. İçine ne ekledik? Ketçap, çap ve mayonez ketçap. Sercan.
Şuradaki merdivenleri alabilirim. Çabuk çabuk çabuk. Merdivenleri alırsın.
Sercan. Sercan Bey. Hadi salatalık şey. Bu da hancur. Hayır pardon. Salatalık hıyar turşusudur. Hıyar. Bu da yaptığım menü yememiz patates bitti. Turşu, Kürt turşu. Bu da bir zeytin. Evet arkadaşlar, beğenin, kanalıma abone olun ve de çoğalın arkadaşlar. Beğenin, kanalımı tıklayın. Sadece bana abone olun ve like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Like,
Like, like.
Var ya köşeye sıkıştık, hiçbir yere kaçamayız.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Dev bir yaratığa bile
Ve destek, destek, destek. Lütfen.
Her şeyi yapacağım. Her şeyi.
Arkadaşlar.
Lütfen yorumlarda yazın.